Mısın? Beraber giriyoruz. Hadi gel.
Tamam hadi. Hadi.
Bir, iki, üç.
Ati gelmezlerse girmek içeri kaçak amına koyayım, boş ver. <laughs> Öldü ha. Öldü. Ölmemiş. <laughs>
Adam değil misin amına koyayım sen?
Değil, değil, değil.
Adam değilsin amına koyayım. Gir
Tamam, ben yaparım.
Oğlum metalleri
lan Ahmet.
Benim ceset direkt kapının önünde.
taşıyamıyorum lan.
Direkt kapının önünde bak yerde.
Me- metalleri taşıyamıyorum.
Mal Ahmet. Öldü.
Aa, te- tek tek vuruşta canım kaldı. Tek vuruşta canım kaldı. Ağlara takıldım.
Tamam alın, alın gidek abi. Eşyaları alın gidek. Oğlum alsanıza şunları. Kanka. <laughs> Ananı s-